Çok kıymetli hemşerilerim, doğduğum topraklarda bugün sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tabii bugün bizim için özel bir gün. Bugün asrın inşasının en önemli günlerinden, final günlerinden bir tanesi. Bütün milletimiz devletiyle bir oldu, birlik oldu ve biz bugünlere gelebildik çok kısa bir süre içerisinde. İnşallah Hatay bundan sonra çok daha ileri gidecek. Bizler burada bu inşa ve ihyanın yanına istihdamı, yeni yatırımları getirerek inşallah Hatay'ı çok daha güzel bir yere hep birlikte götüreceğiz. Mühendisinden teknisyenine, işçisine kadar emeği geçen her kardeşime de tekrar şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Kıymetli Hataylı kardeşlerim, hoş sefa geldiniz. Tabii büyük bir afetten sonra, altı Şubat depremlerinden sonra bir kez daha ben geçmiş olsun diyorum. Hatay binlerce yıllık tarihiyle, medeniyetleri buluşturan kimliğiyle ve kardeşliğin sembolü olan yapısıyla ülkemizin birlik ve beraberliğinin en güzel şekilde yansıdığı, yansıtıldığı bir şehirdir. Burada bugün yalnızca bir anahtar teslim töreni yapmıyoruz. Bugün kaybın karşısında umudu ortaya koyuyoruz. Deprem bölgesindeki çalışmalarımızı yorulmak bilmeden gayret ediyoruz, devam ettiriyoruz. Hatay'ın ulaşım ve haberleşme altyapısında birçok projeyi hayata geçirdik. Hatay'ımıza sadece bakanlık olarak seksen yedi milyar liralık yatırımı hayata geçirdik. İskenderun Hatay otoyoluna başladık. Amanos tünellerine de Mart ayında temelini atarak başlıyoruz inşallah. Hatay'a ne lazımsa biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde onu yapmaya gayret edeceğiz. Günümüz bereketli olsun, konutlarımız hayırlı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.
Kıymetli misafirler, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu birliktelik vesilesiyle altı Şubat asrı felaketinde ebediyete uğurladığımız bütün vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Verdiğimiz sözleri yerine getirmiş olarak huzurlarınızdayız. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak yedi eseri bu toplu açılış kapsamında Hataylıların hizmetine sunuyoruz. Bu eserlerden birincisi olan Anadolu'nun ilk camisi, üç yüz seksen yedi yıllık kutlu ibadethanemiz Habib Neccar Camii depremin ardından kubbesinden minaresine, mihrabından şadırvanına, kalem işlerinden çevre düzenlemelerine bütünüyle inşa ve ihya edilmiştir. İkinci olarak on dokuzuncu yüzyıldan günümüze ulaşan bir emanet olan Kuseyri Konakları da altı Şubat sonrası bakanlığımızca inşa ve ihya edilmiştir. Hatay'ın kültür ve sanat birikiminin bu toprakların kardeşlikle, birliktelikle yoğrulmuş kimliğinin bu özgün nişanesi, hikayesini yeni nesillere anlatmaya, aktarmaya devam edecektir. Hatay Medeniyetler Kütüphanesi adıyla kültür ve tarih kadar ilmin, okumanın ve öğrenmenin yuvası olarak da hizmet verecektir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.